Selamun aleyküm arkadaşlar. Ben DJ Dikkat. Şaka şaka. Merhabalar arkadaşlar. Football Manager Arşiv ailesi olarak yeni bir video ile daha karşınızdayız. Bugün FM 2017 en iyi yerli kalecileri sizlere anlatacağız. Anlatacağız demem mi? Yerli kalecilerden biraz bahsedeceğiz. Yine Fatih Terim orada. Yani yerli kaleciler listesinde biz 5 kaleciden bahsetmeyi uygun gördük. Tabii daha fazla kaleci var ama onlardan da yüzeysel olarak isimlerinden bahsederiz. Öncelikle biz ilk sıraya Volkan Babacan'ı koyduk. Başakşehirli. Volkan Babacan oyundaki en iyi Türk kaleci. Yani bu potansiyel olarak da böyledir. Editörden bakalım hemen. Onu kontrol etmedik ama oyuncu özelliklerinin detayları 135. Bakalım yani diğer videonun geri kalanında hani bu hazırlıksız olsun. Volkan Babacan 135'te oynuyor. Hemen notlarımıza da alıyorum. Notlarımın arasına da aldım. Volkan Babacan birebir de olsun. Zihinsel yetenekleri ayrı zaten iyi. Degajlı. Kaleci yetenekleri olarak Türkiye'nin en iyi kalecisi. Yaşı 27. Bonservis bedeli 3.2 milyon euro. Tabii transfer etmeniz için biraz daha yüksek bedel ödemeniz gerekiyor. <coughs> Volkan Babacan'dan bahsettikten sonra ikinci sıraya Harun Tekin'i ben koydum. Harun'dan Hayrullah arasında kaldık oyunda tabii bu. Harun zihinsel olarak Volkan'dan biraz daha düşük özelliklere sahip olsa da şeyi daha iyi. Yani kaleciliği hemen hemen aynı. Çevikliği iyi, boyu uzun. Yani iyi kaleci. Ben açıkçası transfer edecek olsam Volkan Babacan'ı değil Harun Tekin'i transfer ederim. Hem bonservisi daha ucuz hem daha çok sevdiğim bir kaleci. Bakalım burada 128 mevcut 130 potansiyel 135, hemen hemen kafa kafaya. Onu da ekleyelim. 130 mevcut yetenek. Harun Tekin'in özelliklerini de inceledikten sonra sıradaki kalecimize geçiyoruz. Sıradaki kalecimiz Hayrullah Akyüz. Yani bu ikinci mi olsun Hayrullah, üçüncü mü olsun? Yani bu çok tartışıldı bizim aramızda. Ama yani özelliklerine baktığınız zaman da anlıyorsunuz. Ama şöyle bir artısı var. Gerçekten iyi performans gösteren bir kaleci ve 22 yaşında. Ayrıca bonservisi de çok ucuz. Yani diğerlerinin <laughs> neredeyse Volkan'ın onda birinden ucuz.
No. Evet. Tabii canım, Volkan'ın yani nerede baksanız <laughs> %10'da biri, %10'u kadar, belki daha az. Tabii daha %5'i kadar değeri var. Ama iyi performans gösteren bir kaleci. Oyunu oynayan arkadaşlar zaten bunu biliyordur. Hayrullah Akyüz iyi bir performans oyuncusu. Onun da hani çok fark edecektir mutlaka. Ona bakalım yine de. 110. Mevcut yeteneği 110. Ama işte özellikleri düşük. Olsun. 110. Dördüncü sıra Onur Kıvrak var. Yani cidden bizim ülkemizde bir kaleci sıkıntısı olduğunu bu araştırmamıza görüyoruz. Onur'u arka sıraya atmamızın nedeni bonservis bedelinin yüksekliği ve yaşının da 28 olması. Yoksa tabii ki belki aralarında en iyi kaleci Onur Kıvrak'tır. Yani zihinsel yetenekleri çok iyi. Biraz fiziksel zafiyeti olsa da kaleci özellikleri ve zihinsel özellikleri onun iyi bir kaleci olmasını sağlıyor. Bakalım. O da 135. Yani demek bizim kaleciler 135 ayarında. Kaç? İkinci 130, ikinci 135 aynen. Beşinci kalecimiz. Bunu tahmin edemezsiniz. <laughs> Ertuğrul Taşkıran. Ertuğrul Taşkıran. Fenerbahçe'nin transfer ettiği kaleci. Daha öncesinde Kayserispor geçmişi var. 2 sezon orada biraz ciddi oynadı. Ondan sonra kiralık olarak Sivas'ta oynadı ama Kayseri'deki formunu yakalayamadı. Kalecilik özellikleri çok iyi olan bir kaleci. Yalnız fiziksel ve zihinsel yönden zayıf. İyi bir yedek kaleci olur. Büyük takımlar için, mesela Fenerbahçe için iyi bir yedek kaleci olur. Ancak Süper Lig takımları için iyi kaleci. Ayrıca transfer listesine bakalım, 82.000 Euro'ya da transfer edebiliyorsunuz. Bence mis gibi, kaçırmayın. Eğer bir Süper Lig takımı yönetiyorsanız 109. 109. Yani Ertuğrul dışında şöyle bir, yani biz kendi aramızda geçen artık muhabbetten bahsetmek istiyorum. Fenerbahçe. Şöyle, biz Tolga Zengin ve Volkan Demirel'le ilgili de konuştuk aramızda. Yani Volkan Demirel bakalım kaç yaşında? 35 yaşında olması lazım. Fenerbahçe'den adam yok zannettim ya. 35 yaşında, 34 yaşında Volkan Demirel, bonservisi ucuz, maaşı yüksek, transfer etmesi güç ama yani Fenerbahçe'de oynar. Gayet iyi özellikleri var. Fenerbahçe'de oynar. Aynı zamanda hani satılacaksa Bursa gibi, Gençler Birliği gibi profilde takımlara da alabilirsiniz. Yalnız dediğim gibi yüksek bir bedeli var. Bu yüzden zaten 5 kişilik listede yoklar. Bu yaştaki kaleciyi artık alamazsınız bu paraya. Oynatmazsınız yani. Akıl işi değil.
Bir de kim var? Tolga Zengin var demiştik. Tolga hani Volkan'a göre daha alınabilir bir kaleci. Yaşı düşük, maaşı daha düşük. <laughs> Buna nazaran özellikleri de daha düşük. Yani Beşiktaş'ta da yedek kaleci. Yani daha rahat koparabilirsiniz. Şöyle baktığınız zaman orada Fabri var. Fabri'nin olduğu yerde Tolga oynamaz herhalde diye düşünüyorum. Evet. Sırada ne var? Milli takımlar. Buradan bakalım. Cenk Gönen var. Ona da bir bakalım yani. Galatasaray'ın yedek kalecisi. Yani nasıl milli takıma seçiyorlar? Bunu hiç anlamak mümkün değil. 125 genel yeteneği var. Mevcut yeteneği var. Refleksleri kuvvetli ama yani ben oldum olası Cenk için olumlu bakan bir kaleci değilim. Onun yerine Sinan Bolat'ı tercih ederim. <laughs> Ki o da büyük düşüş yaşadı kariyeri boyunca. Yani standarttan sonra aynen bir hani istikrar sağlayamadı. Şöyle yapalım. Gözlemcilikten bakalım. Hızlı arama. Uyruk. Türk. Bu arada şeyden de bahsedelim. Oyuncu arama bu şekilde yapabilmeyen arkadaşlar var. Bize soruyorlardı. Bu şekilde yapabilirsiniz. Volkan Onur Kıvrak, Harun Tekin. Genelde liste bu şekilde. Mert Günok var. Onu da tercih eder misiniz bilmiyorum. Zihinsel yönden zayıf bir kaleci. Yani burada baktığımız zaman Muammer var. Bu sene Süper Lig'de iyi bir performans gösterdi. Onu alabilirsiniz. Nereliymiş? Diyarbakırlı. Muammer'i alabilirsiniz. Muammer de iyi kaleci. Ben tavsiye ederim. Şimdi hatta deneyeceğim şu an. Niğde Belediyespor kariyerine başladım. <laughs> Alt ligden yükseleceğiz. Yani çok iyi kalecilerimiz yok. Ondan bahsedelim ya. Kesin o bir gerçek yani. Onu kabul edeceğiz. Gökhan Değirmenci. Yani bu şekilde genel anlamda yabancı kaleci tercihimizdir ama illa Türk kaleci takıntınız varsa bu oyuncular bizden size tavsiye edilecek oyunculardır. İlk 5'i dediğim gibi yani alacaksanız ilk 5 sırada saydığımız kalecileri alabilirsiniz. Onun dışında Muammer de iyi kaleci. Başka bakıyorum Ramazan Köse sanki iyiydi. Evet, biraz fena değil. Ramazan'ı tercih edebilirsiniz ama onun dışında pek bir kaleci göremiyoruz. Ya iyi bir kaleci göremiyoruz. Bu Türk futbolunun ayıbıdır. Bizlerin değil. Hepinize teşekkür ediyorum bizleri takip ettiğiniz için ve bir sonraki videoda görüşmek üzere. Saygılar.